Peki yeniden uluslararası gündeme dönelim. Türkiye ile ABD arasındaki son belki 5 yılın en önemli konusu bir Halkbank davası var, bir de S-400 konusu var. S-400 konusunda Amerikan Büyükelçisi David Satterfield'ın bir açıklaması var. Türkiye S-400'lerden vazgeçmeli ancak bu durumda onları kongrede savunabiliriz diye bir açıklama yapmış. Türkiye Amerikan Kongresi'nde şu anda yargılanıyor mu? S-400'leri vermemesi durumunda nasıl cezalarla karşı karşıya kalabilir o zaman?
Şimdi bakın, Türkiye'nin en büyük problemi ne biliyor musunuz? Birincisi çok üst perdeden, işte bu hani ey diye başlayan hikayelerden falan çok üst perdeden dış siyaset yürütme aslında ne diyeyim ahmaklığı içerisinde. Neden? Neden böyle bir ahmaklık içerisinde? Çünkü iç siyaseti tutmaya çalışıyor. Bunların hepsi içeriye dönük hikayeler. Şimdi bakın, Kıbrıs Mavi Vatan meselesi çıktı ortaya diyelim. Yani Kıbrıs'taki gaz arama sondaj gemilerimiz oralardan gelmeyecek diye neler söylendi değil mi? Şimdi Türkiye Kıbrıs çevresindeki sondaj gemilerini çekti mi kardeşim? Çekti. Niye çekti? Avrupa Birliği Yüksek Komiseri yeni açıklama yaptı. Türkiye'nin Kıbrıs çevresinden sondaj gemilerini çekmesini olumlu buluyoruz dedi. Bir. Neden? Şimdi Avrupa ile yakınlaşma sevdaları var bir yerinden baktığınız zaman. Şimdi ama ne oluyor? Mısır meselesine geliyoruz. Sisi dün diktatörse bugün de diktatör. Ne fark ediyor ki ona kaldıktan sonra? Antidemokratikse bugün de antidemokratik. Şimdi sen İhvan'la Sisi arasında bir tercih İhvan yaptın yani Müslüman kardeşlerim. Şimdi döndün Mısır'la o kadar laf ettin. Mısır'a işte hiç kimse laf söylemesin diyor. Güzel bir şey. Bir şey söylemiyorum. Bak, Mısır'la Türkiye'nin iyi olmasını hepimiz isteriz. Mısır'la da, İsrail'le de, Yunanistan'la. Bence burada bir problem yok. Problem şu. Böyle dış ilişkiler, dış politika yürütülemez.
Dış politika.
Yürütemezsiniz böyle. Gördük de yürütmeyeceğini. Kimse seni kale almıyor ya. Üst perdeden atıyorsun, tutuyorsun. Arkasından 180 derece dönüyorsun. Ondan sonra toplumsal bir güven bekliyorsun. Yani bu toplumsal güven derken uluslararası alandan bahsediyorum. Burada bir şey yok. Bak, gemiler çekildi oradan bir besleyelim. İsrail'le normalleşme süreçleri gündeme geliyor. Arap Birliği'yle kötüsün bir yerinden baktığında. Onların hepsinin de kendi hani en iyi olduğun senin Katar. Katar'da İsrail'le birlikte aslında Akdeniz'de gaz beraberler zaten yani ona baktığın zaman. Şimdi gelelim Amerika meselesine. Amerika S-400 meselesinde çıkmazı Türkiye'nin şöyle çıkmazı var. Çok önemli bir çıkmazı var.
Türkiye'nin Rusya ile bir çıkmazı var. Şimdi herkes soruyor, acaba neden bu S-400'ler bir kalemde alındı? Herkese anlatıldı ya Türkiye'nin kendini koruması lazım, şudur budur falan diye. Türkiye'ye bir tehdit yoktu. Var mıydı böyle bir tehdit S-400'den giderilecek? Türkiye'nin tehdit dediğin şeyin şu, Suriye'deki olaylardan kaynaklı olarak cihatçıların tehdidi vardı ortada bir tarafından. Öbür tarafta da PKK tehdidi var. Kuzey Irak tarafında olan, Suriye tarafında cihatçıların tehdidi vardı. Şimdi peki Türkiye S-400'ü aldığında kime karşı bu S-400'ü kullanma ihtimali olacaktı Türkiye'nin? İşte bir sürü senaryo üretebilirler. Hayır kardeşim. Rusya'nın 15 Temmuz'la ilgili bildikleri konusu ortada var. Bu önümüzdeki süreçlerde patlama ihtimali olabilir. S-400'ü aldınız. Milyarlarca dolar para verip S-400'ü aldınız. O arada kimdi sizin kardeşiniz? Trump'tı. Peki NATO ne dedi? Almayacaksınız dedi. Almamanız lazım dedi. Biz bunları hiçbir zaman eşleştiremeyiz. Siz kendinize göre farklı farklı modeller falan çizdiniz kendinize göre. İşte şu model olabilir, bu model olabilir. Sonra vazgeçtiniz. Öyle bir heyula yaptınız ki hiç kimseyi karıştırmayız. Kim olursa olsun. Şimdi Amerika'ya neden şöyle dönüyor? Bir yolunu buluruz. Neden deniliyor? Halk Bankası davasından kaynaklı olarak söyleniyor bunların hepsi. Şimdi döndü dolaştı iş Amerika'daki Halk Bankası davasının içindeki olaylara dayanmaya başladı. Çünkü bakın şöyle geçmişi çok çabuk unutuyoruz falan. Amerika'nın Rahip Brunson meselesiyle beraber söylediği çok önemli bir konu vardı. Bir, senin mal varlığını açıklarız dedi. Demek ki biliyor. Demek ki bir hikaye var. Peki bunu sorurken biz neden çıkıp açıklasana neyin varmış diyemedik? Niye diyemiyorsun mesela mal varlıklarını açıklarım? Şimdi bana birisi çıksa da senin mal varlıklarını açıklarım. Yıllardır siyasetin içindeyiz. Açıklasana derim, ne varmış ya söyle. Ayıplı bir şeyimiz mi var?
Sizin de mal beyanınız oluyor zaten siyasetçi olarak.
Ki tabii canım ya. Tabii ya ne var yani kardeşim söylesenize. Demez misiniz? Dersiniz yani. Niye diyemedik biz burada? Ya şey şöyle bir şey oldu. Amerika'ya gitti. Beyaz Saray'da senatörler falan, neredeyse Recep Tayyip Erdoğan'ı orada soru yağmuruna tuttular değil mi? Bir şeyler soraraktan falan dediler.
Ya bu Türkiye açısından veya Recep Tayyip Erdoğan açısından övülecek bir şey mi? Yoksa sıkıntı duyulacak bir şey mi? Sorguya çekilir gibi orada. Şimdi Halkbank davasında ortada 3 Mayıs'ta görecek bu davanın içerisinde rüşvet, yolsuzluk, kara para aklama gibi bir sürü asıl konular var. 2-3 tane boyutu var. Bir tanesi Amerikan bankacılık sistemini dolandırmak. Bunun içerisinde Türkiye'nin önemli siyasetçileri dahil olacak. Yakında göreceğiz.
Geçmişte konuşulan isimler mi?
Kabinede yapmış kabine.
Yani bu Zarrab davasından ismi geçen eski bakanlar mı?
Yok, onların haricinde. Onlar zaten işin içerisindeki hikayenin göbeğinde duruyorlar zaten yani. Göbeğinde duruyorlar onlar. Daha farklı isimler çıkacak. Bankalar çıkacak. Çok önemli isimler olacak işin içerisinde. Çünkü şöyle bir şeyle karşı karşıyayız. 2019'da başlayan, daha önce burada da ben yine Polemik Haber'de bir program yaparken bunun sinyallerini anlatmıştım daha öncesinden. 2019'da kurulan OCCRP denilen, içinde gazetecilerin, sivil toplum kuruluşların ve basın kuruluşlarının olduğu bir yapı var. Bu yapı dünya üzerinde kara para, uyuşturucu, silah ticareti konularında 18-19 ülkeyle ilgili ciddi bir araştırma yapıyorlar 2 senedir. Türkiye'de onlardan bir tanesi ve Türkiye'deki olaylarla ilgili Amerikan savcılığına, dosyalara da bunlar eklentili olarak giriyorlar bir tarafından. Peki bunlar bu evrakları nereden aldılar? Çünkü bunlar da Amerika hazinesine bağlı, Amerika'nın MASA yani Mali Suçlar Araştırma Kurumu gibi olan FinCEN'de 750 bin evrağı aldılar. Öyle veya böyle aldılar. Bilgi edinme yasasıyla mahkemeleştirerekten olayı aldılar bunlar. Bunun içerisinde Türkiye'ye dair evraklarda ve konularda var. Türkiye'de hatta bununla ilgili geçmiş dönem bakanlık yapmış, kabinede olan bir iki kişi de var. İşin içinde 2-3 tane banka daha var. Halk Bankası dışında. 3 Mayıs'tan itibaren çok bacaklı olarak bunlar görülmeye başlanacak tekrar yeniden jürili olarak yani. Şimdi bu ne anlama geliyor? 2-3 dediğimde bir bacağı da şu. Ambargoyu delmek bir tanesi. Bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin söylediği. Ne diyor? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 2011'de sert olan ambargoyu yumuşattığında şunu söyledi.
İran'la siz ticaret yapabilirsiniz ama Trump'a yapacaksınız. Yani takas yapacaksınız. Gaz alacaksınız, petrol alacaksınız, plastik ürünü alacaksınız. Yerine sanayi ürünü verebilirsiniz. Gıda ürünü ve tarım ürünü verebilirsiniz.
Tarım ürünü olabilir.
Bu ne demek biliyor musunuz? Ama silah ve silah yapımında kullanacak kimyasal, mühimmat bunları vermeyeceksiniz diyor. Para da vermeyeceksiniz. Bu ne demek biliyor musunuz? 50 milyar dolarlık altın, 50 milyar dolarlık gaz ve petrol aldığımızda 50 milyar dolarlık bu ürünlerden verseydik içeride en az 25 milyar dolar fazlamız olacaktı bugün. Bunlar ne yaptılar? 50 milyar dolarlık doğalgaz şeye karşılık altın verilmiş gibi para transferi yapıldı. Türkiye 25 milyar dolar ve dünya kadar istihdamdan oldu. Ve sistem bir kereye mahsus değildi. O bugüne kadar da 2011'den beri 10 senedir bu yapılacak, belki de 150 milyar dolar Türkiye'nin cari açığına katkı koyacak olan bir rakam oluşacaktı. Ne oldu bunlar? %3'ten, %5'ten, %8'den komisyonlar karşılığı, rüşvet, yolsuzluk komisyonları karşılığı bu iş böyle yapılmadı. Şimdi onun da başka belası bize Amerika'daki davadan çıkıyor. Bu ne demek? Bu ambargoyu delmek anlamına geliyor bu söylenen. Bu şu iddia edilen konu ambargoyu delmek. İkincisi Amerika diyor ki benim hazinemi dolandırdın. Niye? Amerikan bankacılık sistemine göre SWIFT sistemi Amerikan bankacılık sisteminin bir ürünü. Biz 1970'lerin başında bu sisteme dahil olmuşuz. Para transferlerinin hepsi bundan oluyor. Yani bugün o sistemin içerisinden sizi çıkartırlarsa Türkiye içerisinde bile oradan oraya para gönderemezsin. Hikaye buna benziyor şu anda. Karşılıklar meselesinden kaynaklı olarak. Diyor ki sen kara para akladın. Benim sistemini deldin diyor. Amerikan bankacılık sistemi. Bundan dolayı da diyor ben sana ceza keseceğim. Burada söylenti 20 milyar dolar. Üçüncüsü ne? Kara para aklamak. Bakın bu üçünde de 1, 2, 3 diye sıraladım bunların hepsini. Üçünde de ilginç isimlerin içine girdiği görülüyor. Bankalar girdiği görülüyor. Hatta o gün bu 4 bakan ama 3 bakan, bir tanesi Erdoğan Bayraktar aslında bu konularla alakalı değildi. Erdoğan Bayraktar'ın konusu 25 Aralık o İstanbul Büyükşehir Belediyesi içerisindeki olaylarla alakalıydı. Öbür 3 bakandan bir tanesi de bir bakanlık yapmış bir kişiyi alıp o bankaya götürüp Zarrab'ı, Zarrab'la birlikte o bankadan transferler yaptırması.